Ben yine mutfaktayım hanımlar. Şöyle sakız gibi ağızda ağdalı ağdalı dağılan bir kabak tatlısı yapmayalım mı? Tam da mevsimi gelmişken. Marketten bir paket vakumlanmış kabak aldım. Ama öyle güzel çıktı ki bu tamamen şansımdı. Ve ben de sizlerle bu harika kabağı, sakız gibi pişen kabağı tarifini paylaşmak istedim. Her sofrada çok güzel giden yemeklerin üzerine, balığın üzerine, etin üzerine oldukça güzel giden bir tatlı. Hele üzerindeki yapacağımız tahinli sosla efsane olacak, inanın bana. Herkes sizden tarif isteyecek, buna eminim. Paketimin içinden 1,5 kilogram böyle temizlenmiş, ayıklanmış kabaklarım vardı, çıktı. Şu yeşil yerlerinin olması, anlıyorum ki aslında kabak lezzetli, sakız gibi bir kabak. Bakın pürüzsüz kaymak gibi bir dokusu var. Böyle lif lif, parça parça değil, aklınızda olsun. Bazı kabaklar daha karşıdan lif lif gözüküyor. Onlar hiç güzel olmuyor maalesef. Böyle iri iri doğradım kabaklarımı. Ben iri iri doğradığımı <laughs> zannediyordum. Fakat şekerin içine ertesi günü beklediğinde küçülmüşlerdi, inanın. Birazdan göreceksiniz. 1,5 kilo kabağım için 500 gram toz şekerim var. Sizler için ölçtüm. Bu bizim klasik 200 mililitrelik bardaklarımıza 170 gram toz şeker alıyor. 3 bardak toz şeker kullandım. Kabak tatlısı yaparken kalın, böyle dibi tabanı kalın bir tencere kullanalım mümkünse. Çünkü ısıyı eşit dağıtmalı. Kabakları hemen ateşle kabağı muhatap edip yakmamalı. Lezzetini yavaş yavaş ağır ağır pişire pişire vermeli. Bu elimdekiler benim 30 yıllık çelik tencerelerim. Kıyamıyorum, atamıyorum çünkü içinde her ne pişirsem çok lezzetli oluyor. Kabaklarımı bu şekilde ikiye böldüm. Bir tencerede de tabii ki yapabiliriz. Ama böyle birer sıra olursa şerbetini daha eşit çekecektir içine. Bu ertesi günkü halim. Bir gün bekledim ben kabaklarımı doğrayıp şekere yatırıp kapağını kapattım. Bir gün sonundaki kabaklarımın hali. Şimdi iki tenceremi de yüksek ateşe aldım. Önce bir fakır fakır kaynasınlar istedim. Şöyle bir şeker köpüklensin. Kabağın her tarafını bir sarsın istedim. Görüyorsunuz bu şekilde köpük köpük kaynıyor. Daha da köpük köpük kaynayacak birazdan. Bir 10 dakikanın sonunda kabaklarım hafif şeffaf halini aldı.
Şeker baloncukları biraz daha büyümeye başladı. Şimdi bıçağın ucuyla bu şekilde kontrol ettiğimde hafif böyle yumuşamışlardı. Ben de kabaklarımı arka taraflarını çevirerek bu taraflarının da şekeri daha iyi emip içine çekmesini sağlamak adına böyle bir işlem yaptım. Bu işlemi yaptıktan bir 3-4 dakika sonra tekrar bir tur çevirelim. Diğer tarafını üstü altı eşit şekilde şerbetle buluşmuş olsun, pişmiş olsun, lokum gibi olsun. Şimdi kabaklarımı çevirdikten sonra bir 3-4 dakika daha ağzı kapalı pişirdim. Ara ara kontrol ediyorum size de göstermek adına. Şerbeti hala var. Köpük köpük. Şimdi 2 dakika sonra ben kabaklarımın artık kapaklarını açtım. Açık şekilde artık şekerin kalan suyunu da uçuralım istiyoruz. Buradaki amacımız bu. Bakın hala birazcık daha sulu. Şerbeti şöyle bir kontrol ediyorum. Şerbet hala bir miktar sulu geldi gözüme. Akışkan değil henüz. Köpüklerden de çok anlayamıyorum. O yüzden şöyle hem kendim kontrol etmek istedim hem de size göstermek istedim. Evet, bu ağzı açık bir şekilde kaynayan tatlımın son hali. Artık bütün şerbet köpük köpük üzerini sardı. Hatta şerbetimizin üzerinde kahverengimsi alanlar oluşmaya başladı. Artık şerbet koyulaştı, kıvamlaştı, karamelleşti. Tabağa alıyorum kıvamını görmeniz adına. Kaşığımı tutuyor. Hatta şimdi size parmak testi de göstermek istedim. Böyle şerbeti elime alıp parmaklarımı ikisini böyle birbiriyle yaptığımda yapışıyor ve uzuyor. Bu bilin ki artık tatlımız pişmiş. Kapatmamız gerekiyor. Bu tatlının şuradaki son 5 dakikasını lütfen arkadaşlar tatlıyı bırakıp kesinlikle ayrılmayalım. Çünkü artık şekerin suyu çekilmiş, tatlı şekeri emmiş, ağdalaşmaya başlamış. Yakması çok kolay olur, bilginiz olsun. Kabak tatlınızı fakır fakır kaynadıktan sonra başıboş bırakmayın. Şöyle böldüm. Kabaklarım lokum gibi olmuş. İçine kadar şekerini çekip şeffaflaşmış. Şimdi kabaklarımı kapattım altını dinlenmesi adına.
Tahin servisiyle güzel oluyor fakat benim tahinim çifte kavrulmuştu. Biraz fazla bir baskın tat geliyordu tahinde. Kabakları örtsün istemedim. Ben de açılmış şöyle yarım kutu kremam vardı. Kaymakla da yapabilirsiniz tabii ki ama tahinim çok çok dibine oturmuş bir tahindi. Kaymak koyu, tahin koyu, kıvamını kurtaramayabilirdim. Ben de sıvı kremayla sertleşmiş tahinimin dibinden 2-3 kaşık şu şekilde alıp böyle köpükümsü, krem şanti gibi bir krema elde etmek istedim. Aslında hafif akışkan olur diye işe başladım. Ama tahinim çok koyu olduğu için kıvamı bayağı böyle köpük köpük çok güzel bir şanti köpüğü gibi bir kıvam aldı. Daha da güzel oldu. Şimdi spatula ile eritmeye çalıştım fakat başarılı olamadım. Çünkü tahin bayağı sertti. Ben de blenderla birkaç dakika şöyle bızlattım. Siz de bu şekilde yapabilirsiniz. Çatalla ezmek için uğraşmayın. Ama tahininiz zaten koyu ve akışkansa, dibine çökmemişse krema ile birlikte bir çırpma teliyle bir çatalla çırparak bu işlemi yapabilirsiniz. Ama iyi çırpmanız gerekiyor, bilginiz olsun. Ben tahinli sevmem bal kabağını. Bal kabağının sadece cevizle uyumuna bayılırım. Eşimse tahinli çok sever. Ben de kendime böyle bir şans vermek istedim. Ve inanın bundan sonra kesinlikle ve kesinlikle bal kabağını bu şekilde olmazsa olmazım oldu. O kadar garanti veriyorum size. Efsane bir lezzet oldu. Şimdi şık görünsün diye krema torbasına almak istedim tahin kremimizi. Şöyle küçük de krema torbasını, şu aparatları nasıl kullanacağımızı göstermek istedim aslında. Tek sıkımlık, tek kullanımlık torbamıza önce plastik aparatı içine yerleştiriyoruz. Duy ucunu dışına takıyoruz ve dışındaki klipsiyle sıkıyoruz. Bu çok pratik oluyor. Uç değiştirmek istersem sadece dışındaki klipsi ve duyun ucunu çıkartıp farklı bir duy takıp içindeki kremayı farklı şekilde tatlılarımı, pastalarımı süslemeye devam edebiliyorum. Bilginiz olsun. Bu şekilde aparatlar bulduğunuzda sizin süsleme alanında işinizi oldukça basitleştirecektir. Bunu da burada küçük bir püf olarak vermek istedim size. Şimdi kremam az olduğu için kısa bir bardağa poşetimi geçirdim. Kremamı poşetimin içine koyup bir 15-20 dakika tatlılarım da oda ısısına gelene kadar buzdolabında kremamı dinlendirdim.
Siz de bu şekilde yaparsanız sıkma torbasında krema gibi güzel sunumlarda güzelce kullanabilirsiniz. Diğer türlü biraz akışkan oluyor haliyle. Ama böyle de kullanmanıza tabii ki de hiçbir sakınca yok. Lezzette hiçbir değişiklik olmuyor. Şimdi bu dolaba gitti. Tatlım oda ısısına geldi. Ben de size bu harika tatlının sunumunu bu şekilde yapmak istedim. Umuyorum ki yapıp dener beğenirsiniz. Efsane bir lezzet. O gün evi harika bir kabak tatlısı kokusu sarmıştı. İnanın şu an size anlatırken bile o lezzet hala damağımda. En kısa zamanda ben tekrar yapacağım. Sizlerle de paylaşmak istedim. Umarım siz de dener ve bana güzel dönüşlerinizi yazarsınız. Tahinli krema da parçalanmadığı için sıkma aparatıma takılıyor. Şekil olarak güzel çıkmadı. Belki de yanlış bir uç seçtim. Bu da olabilir. Ama lezzeti hiçbir şeyin önüne geçmesine müsaade etmez, inanın bana. Kesinlikle kabağa yakışan bence tek sos kremalı tahin. Şimdi tatlımızı şöyle müsaade ederseniz çatalla böleyim. Kıvamını, sakız gibi oluşunu, renginin parlaklığını adeta sıvı yağ batırmış kadar parlak tatlımız. Lezzetini anlatmamın ne tarifi ne imkanı yok. Ancak pişirip yediğinizde anlayacaksınız beni. Böldüğümde kum gibi dağılmıyor tatlımız. Ağdalı ağdalı harika. Yiyen, yediren herkese şimdiden afiyet, şifa olsun. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.